Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Düşüyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar geri 1.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Sevgili çocuklar merhaba. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın hazırlamış olduğu Yeteneğini Keşfet programına hoş geldiniz. Ben Ümit Şamiloğlu.
Ben Ceren Suveren Erdoğan. Bugün programda birlikte olacağız. Hep beraber sizleri dostlukla selamlıyoruz.
Sporun dostluk ruhuyla selamlıyoruz.
Evet, şimdi Ümit Hoca'yla sizleri ısınmayla baş başa bırakıyorum. Daha sonrasında ana bölümde yeniden birlikte olacağız.
Evet sevgili çocuklar, tekrar ısınmamıza başlıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi ısınma egzersizler öncesi çok önemli. Bir sporcu için, bir egzersiz yapacak çocuklar için çok önemli. Baş bölgemizden ayak bölgemize kadar her yerimizi ısıtıyoruz. Ondan sonra egzersizlerimize başlıyoruz. Hazır mıyız Fatih?
Evet, her zamanki gibi.
Süperiz o zaman. Hazır mıyız Ece?
Evet, hazırız.
Biz hazırız. Sizler de hazırsınız ve başlıyoruz. Evet, önce baş bölgesiyle başlıyoruz. Sağa doğru yatırıyoruz. Sonra sola doğru. Tekrar sağa doğru. Tekrar sola doğru. Güzelce esnetiyoruz. Sağ, sol, ortaya geldik. Şimdi öne doğru eğiyoruz. Arkaya, öne, arkaya, öne, arkaya. Ve şimdi ellerimizle hafif sağa doğru esnetiyoruz, bastırıyoruz. Başımızı, vücut dik. Bırak, ortaya gel. Sol tarafa. Bir daha yapıyoruz. Sağ tarafa. Sol tarafa yapıyoruz. Boynumuzu iyice esnettik mi çocuklar?
Evet. Evet.
Şimdi öne doğru esnetiyoruz. Çok güzel. Hem boynumuz hem sırtımıza doğru esniyoruz. Geriye doğru. Elimiz çenemizde. Geriye doğru esnetiyoruz. Evet. Boynumuzu esnettik. Sıra geldi. Omuzları aşağı doğru iniyoruz. Sağ kolumuzu kaldırıyoruz ve çevirmeye başlıyoruz.
Evet, son 2, son 1, son. Geriye doğru çeviriyoruz.
Bence sonraki antrenmanımızda ısınmayı değiştirmeliyiz.
Nasıl yapmalıyız Fatih?
Bence değişik yapmalıyız. Her ısınmada aynısını bence yapmamalıyız.
O zaman sola geçelim. Sonra fikirlerini alalım mı?
Okey.
Hadi bakalım. Solu çeviriyoruz. Son 3, 2, 1 ve arkaya doğru çeviriyoruz. Evet, kollarımız düz bir şekilde çeviriyoruz. Dirseklerimiz düz. Son 3, 2, 1 ve iki kolumuz öne doğru çeviriyoruz. Aferin. Kollar yine düz. 3, 2, 1 ve geriye doğru çevir, çevir, çevir. 3, 2, 1 ve omuzlarımızı da ısıttıktan sonra bel bölgemize geliyoruz. Ayaklarımızı açıyoruz. Omuz hizasının biraz daha fazlası. Açıyoruz. Ellerimiz belde ve geniş bir çember gibi çevireceğiz. Sağdan esneyecek, önden esneyecek, soldan esneyecek ve belimiz de esneyecek. Bunu biraz hızlandıralım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Çevir. Çember çeviriyormuş gibi çok geniş bir daire çiziyoruz. Çevir. Son 2, 1 ve öbür tarafa doğru çeviriyoruz şu anda. Tekrar geniş bir çember gibi çeviriyoruz. Son 3, 2, 1 ve duruyoruz. Şimdi sağ elimiz dizimizin aşağısına değecek şekilde uzatıyoruz. Sol kol yukarıdan aşağıya doğru, vücut dik. Belimizi iyice esnetiyoruz. Buralarımızın esnediğini hissedelim.
Dizdeki elimizi bele koyabilir miyiz?
Koyabilirsin. Beli de bastırabilirsin. Biraz daha aşağı doğru uzatabilirsin ki daha çok esneyelim diye. Şimdi aç kolları. Tekrar indirip diğer tarafa doğru esniyoruz. Esniyor mu Ece?
Evet.
Fatih senin?
Evet.
Oh, benim de çok esnedi. Bayağı açıldık. Egzersizleri hazır hale geliyoruz yavaş yavaş.
Eller yanda. Bırakabiliriz. Hazır ola geçebiliriz. Şimdi dizlerimize doğru iniyoruz. Hafif bükülüyoruz. Ellerimiz dizlerimizde. Dıştan içeriye doğru çevirmeye başlıyoruz. Diz eklemlerimizi ısıtıyoruz. Dışarıdan içeriye doğru. Süpersin Fatih. Ece aynı şekilde çok iyisin. Şimdi dışarıya doğru. Hadi bakalım. Evet. Burayı da bitirdik. Nereye geliyoruz?
Ayak bölgemiz.
Ayak bileklerimizi yapıyoruz. Evet. Parmak ucumuz yerde. Topuğumuzu kaldırıyoruz. Dışarıdan içeriye doğru çeviriyoruz. Fatih sayar mısın?
Tamam.
Bence sayıyı sen say.
Ben sayamam ki.
Öyle mi? 5'ten başlıyoruz. Geriye doğru say bakalım.
4, 3, 2, 1.
Tamam. Şimdi içe doğru say.
İçe doğru. 1, 2, 3, 4, 5.
Sol ayağı da Ece sayıyor. Dışarıya doğru önce. Hazır. Başla.
1, 2, 3, 4, 5.
İçe doğru.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin size de. Çak bakalım. Hani sayamazdın Fatih? Çok güzel saydın. Şimdi ayaklarımızı açıyoruz. Ne yapıyorduk? Ellerimizi kaldırıyoruz. Aşağı doğru eğiliyoruz. Sol el sağ ayağa. Sonra sağ el sol ayağa doğru esniyoruz. Bunu hızlandıralım mı?
Evet.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 10 yapıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10 ve sağ ayağa doğru esniyoruz. Ellerimiz ayağımızın üzerinde, hatta mümkünse yerde. Sağa doğru esniyoruz. Arkaları esnetiyoruz. Bravo. Şimdi sola doğru. Ondan aşağı sayabilir miyiz? Ece.
Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi ortaya doğru eğiliyoruz. Fatih ondan geriye doğru sayabilir miyiz?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
0.
Bravo. Şimdi kapalı bacak yapıyoruz. Bakalım ben sizin kadar güzel sayabilecek miyim? Hazır. Esniyoruz. Dizlerimiz düz. Dizlerimizi hiç bükmüyoruz.
İbrahim abi şöyle bir atasözü vardı. Çok az konuş, çok çalış.
O zaman sayıyorum, çok çalışıyorum. Başlıyor muyuz? Hadi bakalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve esnekliğimizi bitiriyoruz. Fatih'in söylediği çok güzel bir atasözüydü. Bu hepimize ders olmalı, hepimizin aklında bulunmalı. Öyle değil mi Ece?
Evet.
Sevgili çocuklar, biz ısınmamızı bitiriyoruz. Egzersiz zamanı. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Başlıyoruz o zaman. Evet, Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün neler yapacağız bakalım.
Bugün neler yapacağız? Ben ısınmanızı izledim. Harika bir ısınma yaptınız. Eminim sizler de ekran başında yaptınız. Bugün ne yapacağız? Ana bölümümüzde. Önce birazcık aktif esneklik içeren bacak savuruşlarla başlayacağız. Ece ve Fatih bize yardımcı olacaklar. Doğru mu?
Evet.
Evet, süper. Şimdi bacak savuruşlarımızla başlayacağız. Daha sonrasında temel esneklik hareketleri içeren hareketlerle devam edip en son soğuma bölümümüzü yine Ümit hocamızla tamamlayacağız. Ve sonra sizlere veda edeceğiz ama öncesinde aktif bölümümüze geçiyoruz. O zaman Fatih ve Ece'yi hemen yanıma almak istiyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi önce ben size ne yapacağınızı göstereceğim ve anlatacağım. Sonra siz buradan Ümit Hoca'ya doğru hareketleri yapacaksınız sırayla. Tamam, anlaştık mı?
Tamam. Tamam. Evet.
Evet, o zaman başlıyorum anlatmaya.
Hadi bakalım.
Şimdi önce kollarım yana açacağım gergin bir şekilde.
Ben bekliyorum sizi.
Öne bir adım alacağım. Adım alırken arkadaki bacağımı öne doğru savuracağım. Bu hareketi yaparken dikkat etmem gereken şey ne? Mümkün olduğu kadar omuzlarım geride, kollarım yanda. Bacağımı savururken alttaki dizimi büküp göğsümü kesinlikle öne doğru eğmiyorum. Bacağımı savururken vücudumu düz tutmaya çalışıyorum. Adım attıktan sonra diğer bacağımı önden yukarıya doğru kaldırıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Haydi o zaman başlayalım. Süper. Evet, hadi bakalım. Önce Ece başlasın istersen Fatih'ciğim. Şöyle geçelim.
Çizgide sizi bekliyorum.
Evet. Sıramızı beklemek ve korumak önemli. Harikasın Ece. Kollarımızı sabit tutmaya çalışalım. Evet, çok güzel. Aferin sana. Hadi bakalım Fatih, şimdi sıra sende. Evet, göğsünü öne doğru eğmemeye çalış. Aferin, çok güzel. Karşıya bakmaya çalış. Başımızı mümkün olduğu kadar aşağı eğmiyoruz. Süpersiniz, harika. Şimdi aynı hareketi yana doğru da yapacağız. Çok yönlü çalışmanın önemli olduğunu söylemiştik. Tek yönlü ne yapmıyoruz? Çalışmıyoruz. Şimdi aynı şekilde adım alacağım, vücudumu yana doğru çevirip bacağımı yana doğru savuracağım. Yine aynı şekilde omuzlarım dik, gövdem gergin, hiçbir şekilde öne ya da ne yapmıyorum, geriye gitmiyorum.
Eğilmiyorum.
Hadi bakalım, Ümit Hoca sizi oradan bana doğru gönderiyor ve siz geliyorsunuz.
Başla bakalım.
Süper.
Oo, çok.
Harikasın Ece. Aferin, çok güzel. Bu aynı zamanda koordinasyon da gerektiriyor. Çak, harikasın. Savur bakalım. Aferin Fatih. Wow, sen olaya yeni bir boyut kattın.
Oo, Fatih üzerine hareket kattı ve bu hareketi The
<laughs> Süpersin. Evet, bu versiyonu da yapabiliriz bence. Gayet güzel oldu.
Fatih hareketi olarak bunu adlandıralım mı?
Kesinlikle, evet. Bu Fatih hareketi olsun.
Bravo Fatih.
Fatih'in dönüşlü bacak savurması. Evet çocuklar, şimdi aynı hareketi ellerimizi yere koyup, Ececiğim gelir misin? Ellerimizi yere koyup bacağımızı geriye doğru savurarak yapacağız. Bunu yaparken ellerimi yere tam koyuyorum. Avuç içlerin yere değsin Ececiğim. Evet. Ayağım bu kadar yukarı kalkmak zorunda değil. Daha aşağıda da olabilir. Önemli olan dizimin bükülmemesi, gergin olması. Burada vücut pozisyonumuzu korumamız önemli çocuklar. Hadi bakalım. Başlayalım. Bir sağ bacak, bir sol bacak. Fatih'cim şöyle arkadan çekilelim. Evet, Ece çarpmasın bize. Aferin Ece, harikasın. Ayaklarımızı yerde dışa çeviriyoruz. İçe basmıyoruz. Evet, evet. Şimdi daha doğru oldu. Aferin sana.
Süpersin Ece.
Harikasın. Hadi bakalım Fatih.
İşte bu.
Savur. Süper. Süper. Aferin sana. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Evet. Harikasın. Süpersiniz çocuklar. Şimdi hem esneklik hem koordinasyon gerektiren biraz daha farklı bir yürüyüş yapacağız. Ne yapacağız? İki elimi yere koyacağım. Adım atarken ellerimi yerden kaldırıp tekrar koyacağım. Bakalım nasıl gözükecek? Hadi bakalım.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsiniz Ümit Hocam.
Ben de antrenman yapmak istiyorum sizinle. Biraz esnemem gerekiyor.
Olur. Olur.
Hadi bakalım o zaman Ece ile başlıyoruz.
Hadi bakalım. Evet, Ece ile Fatih bize örnek olsunlar. <laughs> Bence biz onlardan sonra yapalım.
Ben Ece gibi yapabilir miyim bilmiyorum.
Harikasın Ece.
Çünkü dizler düz, aşağı kadar esniyor.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harikasınız. Sizler de ekran başında deniyorsunuz çocuklar. Pes etmeden devam ediyoruz değil mi?
Hazır mıyız? Göster bana o zaman.
Süpersin. Hadi bakalım. Evet, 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 evet.
Fatih de çok güzel yaptı.
Harika.
İşim zor.
Evet, gerçekten, gerçekten zor.
İşim zor. Bakalım bana da puan verir misiniz?
Çak, süpersin. Evet, hadi puan vereceğiz şimdi.
Hadi bakalım. Böyle mi yapıyoruz?
Evet, evet, evet. Daha gergin Ümit öğretmenim.
Daha mı gergin?
<laughs> Evet.
Biraz daha. O zaman ben de gördüğüm örnekleri yapıyorum. Çünkü Ece ve Fatih bana gösterdi.
Evet, süper.
Oldu mu?
Evet. Evet.
Çok güzel.
O zaman yerime gidiyorum.
Şimdi Ümit Hoca'yla esneklik yapacağız. Bakalım neler yapacağız. Ben de çocuklara yardımcı olmak için buradayım. Evet hocam, buyurun.
Evet çocuklar, bugün sporun da en önemli yerlerinden bir tanesi esneklik şart.
Evet.
Çünkü kaslarımızı çalıştırıyoruz, kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz. Aynı zamanda o kasların bir esnekliğe, elastik olmaya ihtiyacı var.
Sakatlanmamamız için. Çünkü bütün branşlarda bütün sporcuların ısınma ardında esneklik çalışmaları muhakkak var.
Kesinlikle.
Hatta antrenman sonlarında özel bir çalışma olarak esnekliği görüyoruz.
Kesinlikle. Tekrarlıyoruz. Aynen öyle. Ne kadar esnek olursak o kadar az sakatlanıyoruz. Hareket kalitemiz ve performansımız o kadar artıyor diyebiliriz.
Biz de aslında bugün biraz esnekliğin temellerini göstereceğiz.
Evet, aynen öyle. Bugün esneklik üzerinde çalışacağız.
Özellikle jimnastikçilerle hem de jimnastik şampiyonlarıyla beraber ve eski milli sporcumuz Ceren hocamızla beraber yapıyoruz.
<laughs> Çok eski. <laughs> Aynen.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi başlayalım.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet, hadi başlayalım. O zaman Ümit hocamızı dinliyoruz şimdi. Bakalım bize ne yaptıracak?
Esnekliğe oturuyoruz. Yerde başlayacağız bugün sevgili çocuklar. Ece ve Fatih'le beraber. Önce ayaklarımızı açıyoruz. Olabildiğince zorlamadan, herhangi bir acı hissi yaşamadan açabildiğimiz kadar bacaklarımızı açıyoruz.
Evet, çok güzel.
Daha sonra hazır mıyız?
Evet.
O zaman
Ve dik duruyoruz değil mi Ececiğim? Dik duruyoruz. Evet, omuzlarımız geride. Süper.
süper. Sağa doğru yavaş yavaş esniyoruz. Çok fazla zorlamadan acı hissettiğiniz yerde hemen bekliyorsunuz, orada duruyorsunuz.
Kolumuzu başımızın üstünden. Evet, çok güzel. Çok güzel. Kolumuzu başımızın üzerinden alalım mümkün olduğu kadar.
Evet.
Evet çocuklar, siz bu kadar yapamasanız da küçük küçük yapmanız yeterli olacaktır. Bu seviyeye gelmek için çok çalışmamız gerekiyor. Evet.
Hafif hafif oynayabiliriz. Aşağı doğru çok yavaş, çok yavaş hareketlerle yukarı aşağı hareket ettirebiliriz.
Çok büyük hareketler yapmıyoruz.
Esniyor muyuz?
Evet, süper.
Hafif sağa sola, yukarı aşağıya doğru esniyoruz.
Harikasın, aferin.
Tekrar düzeliyoruz. Diğer tarafa doğru.
Evet.
Şu çok önemli. Parça parça ve acı hissettiğiniz yerde muhakkak bekleyin. Üzerine zorlamayın. Önemli olan bu. Çünkü esneklik günden güne gelişer. Gelişen bir özellik. Öyle değil mi Ceren Hocam?
Kesinlikle her gün gelişir. Eğer hangi gün o antrenman yapmazsanız orada da geriye gitmeye başlar. O nedenle esneklik antrenmanlarının her gün yapılması önemli. Tabii bir de bu ayak uçlarımızı mümkün olduğu kadar dışarı çevireceğiz. İçe dönmeyecek. İçe dönmek ne demek? Bu demek.
Esniyoruz hafif.
Evet. O zaman kalça açımız yanlış olur. Parmak uçlarını uzatabilirsin biraz daha Ececiğim. Harikasınız. Ümit Hocam, size hiç dokunmuyorum.
Açıyoruz.
Siz zaten süpersiniz.
Ve ben ayak uydurmaya çalışıyorum Ece ve Fatih'e.
<laughs>
Bu sefer sağa doğru tekrar eğiliyoruz.
Evet, çok güzel.
Ama 10 saniye bekliyoruz. Ceren Hocam bize 10 saniye sayar mı acaba?
Tabii ki sayarım.
Hazır.
Başla bakalım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Oh.
Çok güzel. Düzelelim.
Şimdi
Tamam.
Evet.
Diğer tarafa doğru. Hazır mıyız?
Haydi bakalım. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve ayak dışa 10. Çok güzel. Süpersiniz çocuklar.
Süper. Şimdi Ceren Hocam biz sağ ayağımıza doğru hafif öne ve yana doğru eğileceğiz.
Esneyeceğiz. Tamam. Çok güzel.
Sağ bacaklarımızın arkasını esneteceğiz. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman hafif hafif, hafif hafif yukarı aşağı yaparak bir 10 tekrar yapalım. Ceren Hocam hem bizi düzeltsin hem bizim için saysın, olur mu?
Evet, hadi bakalım. Çok küçük yaylanmalar. Hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Başlıyoruz. Hafif hafif yaylanıyoruz. Fatih sen de hafif hafif beraberce. Evet, çok güzel.
Süpersiniz. Haydi bakalım diğer tarafa.
Diğer ayağa geçiyoruz.
Ayak uçlarımız dışa. Evet.
Ve
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Süpersiniz çocuklar. Harikasınız.
işte biz buyuz.
Teşekkürler.
<laughs> Açıldı mı bacaklar birazcık daha?
Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi hadi bakalım biraz daha kocaman açıyoruz ve bekliyoruz şu an.
Daha kocaman. Evet, hadi bakalım.
10 saniye. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman Ceren hocamızdan komut bekliyoruz.
Hazır. Esne bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Öne doğru bekliyoruz. Esnemeden
Şimdi diğer bacak. Ececiğim ayağını dışa çevir. Mümkün olduğu kadar dışa çevir ayağını. Sol tarafa doğru esniyoruz şimdi.
sol tarafa beraber.
Hazır ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Süpersiniz. Harikasınız.
Sevgili çocuklar, Ceren Hocam, Fatih ve Ece ile beraber yaptığımız çok güzel ve keyifli bir programı sonlandırıyoruz artık yavaş yavaş.
Evet sevgili çocuklar. Evet, aynen öyle. Bugün harika çalıştık. Hiç pes etmedik. Arkadaşlarımızı çok güzel motive ettik. Bu anlamda bence çok da önemli bir programdı diye düşünüyorum ben.
Önemli ama eğlenceli.
Evet, eğlenceliydi.
Eğlenceli, süperdik, süperdik.
Kesinlikle harikaydınız.
Gerçekten böyle keyifli bir programla beraber size veda ediyoruz ve her zaman söylediğimiz gibi size bir soruyla veda ediyoruz.
Evet, bakalım bugünkü sorumuz ne?
Olimpiyat Müzesi.
Hı hı.
Olimpiyat Müzesi'ni ben kendim gittim, gördüm. Orada hatta bizim çok büyük bir şampiyonumuz Naim Süleymanoğlu'nun mayosu, ayakkabıları ve halteriyle beraber o müzede sergileniyor.
Evet.
O müzenin nerede olduğunu soruyoruz.
Tamam, süper. Olimpiyat Müzesi nerededir? Bugünkü sorumuz bu.
İnsana farklı duygular hissettiren bir yer. Hele ki sporcuysanız, hele ki sizden birileri varsa dünyaya örnek olmuş insanları görmek çok başka bir şey.
Kesinlikle görmeniz lazım.
Ve biz size buradan güle güle diyoruz. Kendinize
Veda ediyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
iyi bakın.
Hoşçakalın.